Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın sonsuz rahmeti, merhameti, şifası ve sekineti şu anda bu ekrana bakan güzel gözlerin, bu sözleri işiten güzel kulakların ve bu sohbeti hisseden güzel kalplerin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belki de bu videoya kalbiniz daralmış, ruhunuz yorulmuş bir halde denk geldiniz. Belki omuzlarınızda dağlar gibi borçların ağırlığı var. Belki yuvanızda huzuru arıyor, eşinizle, evladınızla imtihan oluyorsunuz. Belki de bir hastalıkla, bir vesveseyle, bir çaresizlikle boğuşuyorsunuz. Sebebi ne olursa olsun şunu bilin ki tesadüf diye bir şey yoktur. Rabbimiz sizi bu an, bu dakika, bu hazinenin kapısına getirdi. Çünkü bugün sizlere sıradan bir duadan değil, bizzat Cebrail aleyhisselamın kanatlarında Arş-ı Ala'dan sevgililer sevgilisine sallallahu aleyhi ve sellemin bir ilahi hediye olarak indirilmiş olan salavat-ı Kübra'nın, yani en büyük salavatın sır kapısını aralayacağız. Ve bu sohbetin sonunda bu videoyu sabırla, kalbiyle dinleyen her bir kardeşime özel, hep birlikte ellerimizi semaya açıp öyle bir dua edeceğiz ki, İnşallah o duada kalbinizdeki her bir düğüm için, gözünüzden akan her bir damla için, içinize attığınız her bir ah için Rabbimize yalvaracağız. Bu duaya ortak olmak için sohbetimizi sonuna kadar dikkatle ve gönülle dinlemenizi istirham ediyorum. Her şey Büyük Veli İmam-ı Cüneyt Hazretlerinin sahabi Abdullah İbn Abbas'tan radıyallahu anh naklettiği şu hadiseyle başlar. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine mescidinde otururken Cebrail aleyhisselam nurani bir heybetle yanına geldi ve şöyle dedi. Ya Muhammed, Rabbin sana selam söylüyor. Seni ikram ve tahiyye ile özel kıldı. Sana katından öyle bir hediye getirdim ki, bu hediye ne senden önce bir peygambere verildi, ne de senden sonra bir başkasına verilecektir. İşte o salavat-ı kübradır. Ve Cebrail aleyhisselam bu hediyenin ilk müjdesini verdi. Kim bu salavatı okursa Allah Teala o kişiden 70.000 çeşit belayı defeder ve onu kıyamet gününün o dehşetli şiddetinden kurtarır. Bu muazzam müjde karşısında Resulullah Efendimiz hayretle sordu. Ey kardeşim Cibril, bu kadar büyük nimetler bu salavatı bir defa okuyan kimseye mi verilecek? Cebrail aleyhisselam bu salavatın arkasındaki ilahi sırrı ve azameti şöyle açıkladı.
Evet ya Muhammed, dahası var. Allah bu salavatı okuyanı korumak için 80.000 kanatlı bir melek yaratmıştır. Bu meleğin her bir kanadında 70.000 tüy, her tüyünde 70.000 ağız, her ağızda 70.000 dil vardır. Bu dillerle sürekli Allah'a hamd ve tesbih eder. Ve Allahu Teala o meleğe şöyle buyurur: Başını kaldır. Seni Habibim Muhammed'e bu salavat-ı kübrayı okuyan kimseyi her türlü afet ve musibetten, her türlü şerden korumakla görevlendirdim. Düşünün kıymetli dostlar, siz burada ihlasla bu salavatı okurken, arş-ı alada kainat büyüklüğünde bir melek, milyonlarca diliyle sizi korumak için Rabbine dua ediyor. Bu ne büyük bir şeref, ne büyük bir ilahi teminattır. Bu salavatın gücünü Allah dostlarının anlattığı şu ibretlik kıssa ne güzel özetler. Büyük günahlardan birine batmış bir kadın, vicdan azabıyla yanarak diyarını terk eder ve Şeyh Cüneyt Hazretlerinin kapısını çalar. Ağlayarak tövbesinin kabul olup olmayacağını sorar. Şeyh Cüneyt ona Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. Elbette tövben kabul olur der ve ona bu salavat-ı kübrayı öğreterek her cuma gecesi bunu oku diye tembihler. Kadın bu salavatı tam 7 cuma okuduktan sonra ruhunu Rabbine teslim eder. Bir süre sonra kadının oğlu annesini mana aleminde paha biçilmez bir taht üzerinde etrafında 70 hizmetçiyle görür. Hayretle sorar. Ey anneciğim, sen o kadar büyük günah işlemişken bu akıl almaz mertebeye nasıl ulaştın? Annesinin cevabı bu salavatın sırrını fısıldar. Oğlum, ben Allah'a samimiyetle tövbe ettim. Lakin bu kavuştuğum derece ve makam, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme okuduğum salavat-ı kübra'nın bereketiyle bana ihsan edildi. Kıymetli dostlar, bu mübarek salavatın faziletleri saymakla bitmez. Başlıcaları şunlardır. 70.000 belayı defeder. Her türlü maddi ve manevi sıkıntıya karşı ilahi bir kalkandır. Kıyamet korkusundan korur. Ömründe sadece 3 kez okuyanın dahi Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an'ı okumuş gibi sevap kazanacağı ve kıyamet dehşetinden emin olacağı müjdelenmiştir.
Manevi koruma. Her gün 3, 5 veya 7 kez okuyan kimseye büyü, sihir, nazar ve cinlerin şerri zarar veremez. Rızık ve bereket. Perşembe günü kuşluk vaktinde veya sabah namazlarından sonra okuyan, beklenmedik rızıklara ve geçim kolaylığına kavuşur. Aile huzuru. Aile içinde sevgi ve huzurun artması, haksızlıkların giderilmesi için okunur. Kalp gözünün açılması. Gizli sırlara kavuşmak için 1000 defa Ya Latif esmasının ardından 3 defa salavat-ı kübra okunması tavsiye edilir. Diğer nimetler, ruhsal ve fiziksel güç verir, hafızayı kuvvetlendirir, borçlardan kurtulmaya vesile olur, hac ve umre kapılarını açar. Kardeşlerim, şunu asla unutmayalım. Bu salavatı veya herhangi bir ibadeti bir alışveriş mantığıyla yapmamalıyız. Amellerin ruhu niyettir. Niyetimiz şu olmalı: Ey Rabbim, bu övgüyü, bu yüceliği ancak sen hak ediyorsun. Bu salavatı, bu sevgiyi ise ancak senin Habibin hak ediyor. Ben bu ameli sadece ve sadece senin rızan için yapıyorum. Bu sayılan faziletler ise senin lütfunun ve kereminin birer ikramıdır. İşte bu teslimiyetle okunduğunda o salavat bir anahtar olur ve rahmet kapılarını sonuna kadar açar. Şimdi kalplerimizi bütün dünyevi meşgalelerden arındırarak, ruhlarımızı o mübarek kelimelerin manasını açarak hep birlikte niyetlerimizi aldıysak, buyurun bu ilahi hediyeyi kıymetli Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'nin o nurlu sesiyle dinleyelim ve ruhumuzla eşlik edelim.
Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel murselîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyiden nebiyyin.
Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyides sâdikîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel râki'în. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyides sâcidîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel kâidîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel kâimîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel musallîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel zâkirîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyideş şâhidîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel evvelîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel âkhirîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Resûlallah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Nebiyallah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya men ekremehullah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya men azzamehullah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya men şerrefehullah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya men azharahullah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya men ihtârahullah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya men savvarahullah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya men abedallah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya hayra halkillah. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya khâteme rusulillah.
Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya sultanel enbiya. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya burhanel asfiya. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Mustafa. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Mualla. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Mücteba. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Müzekki. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Mekki. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Medeni. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Arabi. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Kuraşi. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Haşimi. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Ebtahi. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Zemzemi. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Tihami. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Ümmi. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Seyyide veledi Adem. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Ahmed. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Muhammed. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Taha. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Yasin. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Müddessir. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya sahibel kevser. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya şâfi'a yevmil mahşer. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya sahibet tâc. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya sahibel mi'râc.
Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel evvelîne vel âkhirîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel muhsinîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidel kevneyni ve'thekaleyn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya sahiben na'leyn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya seyyidi ya Resulallah ya hâtemel enbiyâi vel murselîn. Elfü elfi salâtin ve elfü elfi selâmin aleyke ya Nebiyallah yevmeddin. Sübhâne rabbike rabbil izzeti amma yasifûn. Ve selâmun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil âlemin.
Amin. Amin. Elfü elfi amin. Ya Rabbi, ey yerleri ve gökleri yoktan var eden, ey kalplerin en gizli fısıltılarını dahi duyan, ey ol deyince olduran, aciziz, fakiriz, günahkarız. Lakin kapına geldik. Ellerimizi sana açtık, boynumuzu büktük, Ya Erhamer Rahimin. Az önce dinlediğimiz Habibin Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem hediye olarak gönderdiğin o en büyük salavat hürmetine, o salavatın her bir harfinde gizlediğin sırlar hürmetine, o salavatı getiren Cebrail aleyhisselamın kanatları hürmetine, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, borç yüküyle beli bükülmüş, geceleri gözüne uyku girmeyen, bu dertten nasıl kurtulurum diye çırpınan kullarına gayb hazinelerinden rızık kapıları aç. Onları kimseye muhtaç eyleme, izzetlerini koru Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, yuvalarında huzuru kalmamış, eşiyle evladıyla imtihan olan, dağılmak üzere olan ailelerin hanelerine sevgi, saygı, merhamet ve sekinet indir. Haylaz evlatları ıslah eyle, asi kalpleri yumuşat, gözü yaşlı anne babaların yüreklerine su serp Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, hastanelerde şifa bekleyen, yataklarında inleyen, bir nefeslik şifa için yalvaran ne kadar mümin kulun varsa, onlara Eyüp aleyhisselama verdiğin şifadan ver. İsmi Şafi'in ile tecelli eyle.
Bedenlerimize ve ruhlarımıza şifalar ihsan eyle. Amin. Ya Rabbi, büyüyle, sihirle, hasetçinin nazarıyla imtihan olan, vesveselerle boğuşan, kalbi daralan, hayatı zindana dönmüş kullarını bu salavat-ı kübranın nuruyla muhafaza eyle. Onları feraha ve selamete çıkar Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, imanı zayıflamış, kalbi paslanmış, yolunu kaybetmiş, günah bataklığında çırpınan biz, aciz kullarına kamil bir iman, sarsılmaz bir teslimiyet nasip eyle. Tövbelerimizi kabul eyle. Bizi bir an bile nefsimizle baş başa bırakma. Amin. Ve Ya Rabbi, dünyanın dört bir yanında zulüm altında inleyen Filistin'deki, Doğu Türkistan'daki, Arakan'daki ve ismini sayamadığımız tüm Müslüman kardeşlerimize imdad eyle. Onlara zaferler nasip eyle. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik ve izzet ihsan eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin. Bu salavatı dinleyen, okuyan, yayan, bu duaya amin diyen her kulunun kalbine ferahlık ver. Son nefesimizde, dilimizde kelime-i şehadet ile çene kapamayı, Habibinin şefaatine nail olmayı, cennetin ve cemalin ile müşerref olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya Erhamer Rahimin! Bu uzun ve mübarek salavat-ı kübrayı dinleyerek kalbini temizleyen, zamanını sana ayıran, şu an huzurunda gözyaşıyla dikilen her kıymetli kulunun o gizli niyetini, kimseye açamadığı o yürek yarasını sadece sen biliyorsun. Onlar, borç, hastalık, aile derdi, rızık sıkıntısı yahut geleceğe dair gönüllerinde taşıdıkları o en büyük hayal ile burada amin dediler. Ey Rabbimiz, Habibin Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme hediye olarak gönderdiğin bu en büyük salavatın hürmetine dinlenen bu duayı, o hayırlı amelleri bir an evvel icabetinle mühürle. Ve şimdi sen ey kıymetli kardeşim, bu duanın kabulü, niyetlerinin mühürlenmesi ve hayallerinin gerçekleşmesi için kalbinden geçenleri şimdi şu cümleyle teyit et. Kalbim mühürlendi, Rabbim kabul eyledi. Amin.